Selamlar arkadaşlar. Şöyle Jarvan aldım abi. Biraz geç başladım, kusura bakmayın. Biraz da kill asist aldım, göremediniz. <laughs> Geç kaldım yani. Jarvan aldım abi. Şampiyonda şu anda West'te benim elmas bir hesabım var. %65 win rate falan. Yani 40 maçta falan 10 lose aldım şu anda hesapta. Ve Jarvan'la %100 win rate'im var. %100. Jarvan'la lose'um yok. Yani hiç maç kaybetmedim. Jarvan'la sonra hemen göstereyim size. Bak bu mesaj milyonları vardı. Katya buradan koşuyoruz. Güzel flash attı çocuk. Ucun 10 numara attı abi. Bunu keseceğim ki ben geliyorum. Oo. Simgeyi çıkarttı ya o. Başına belayı aldı. Gel oğlum buraya. Ve aslan parçası. Ne oldu? Master değildir inşallah. Dur bakayım. Ha, Smite'ı bunu atacağım. Şuradan EQ'da geçebilir miyim bilmiyorum. Geçemem galiba ama dur bakalım deneriz. Master doğru gidiyor. Master'a doğru gidiyor. Allah. Öldü bu. Ölür ki. Ama Riven. Ama Riven. Ama Riven. Riven yani önüne bak be kanka. Nasıl bir embesilsin sen ya. Yuh ama cidden yuh ya. Harbi ayıp yaptın oğlum ya. Ne yapıyorsun ya? Gözün yağını yiyeyim. Kanka sağ altta map var. Arada bakabilirsin. MOBA ya oyun. Sanki GTA oynuyorum falan. <laughs> Neyse. Kaçtı free kill gitti. Gider keserim de. Aynen aynen. Bahsedeymiş. Ben de bahsedeyim kanka. Ben de bahsedeydim. Adama gideyim keseyim. Base atmadan wave'de oturmuş oraya. EQ adam kafaya atıp kesmek lazım. At onu uçağa, süpersin. Hadi evine oğlum. Jungle Diff. Jungle Diff yazıyor adam. Aynen Jungle Diff kanka. Master'ı burada Blues'un kesmiş. Bota koşacağım. Şu an orman dönmüyorum. Dakika 5'te 5 kill aldırdım arkadaşlar. Orman döneceğim şimdi. Allah yürüdüğüm yere bakar mısın?
Biraz kesebiliriz onu da aslında. Vursak iyiydi. Okey, o da olur, o da olur, o da olur. Base'i koyduk. 5 dakikada. Aha o ne? Bu adam niye böyle ya? <laughs> Hop hop basa koşmuş şeyden, base'den. Kata sen kaşınıyorsun ya. Jarvan rap ne alaka ya? 6 dakikada 7 kill asistim var, adam rap yazıyor. Bizim millet böyle işte, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Size tavsiyem <laughs> ülke değiştirin. Aptal insanlarla aynı ortamda bulunmayın. Bu insan oyundaki bu adam toplumda da var maalesef gördüğünüz gibi. Yani katkı sağladığın taşında oyunda adam şey yapıyor. Aynen aynen. Aynen kankam. Aynen. Aynen. Bak bir de kendi kendine varsayımda bulunuyor. <laughs> Arkadaşı ve savunmayan tipler bunlar diye. Yazık lan sana valla. Çok yazık, cidden yazık. Üzüldüm valla, bu kadar salak olsaydım. Arkadan falan asist alırsın ama takımı seni flame'ler. Niye? Çünkü onlar taşıyacaktı. Sen taşıdın. Hatalısın. Koşup ölmen lazım. <laughs> Şimdi ben bu maymunları taşıyacağım şimdi. Neden? Çünkü League of Legends işim bu. Bu Laz böreğini campliyorum arkadaşlar. Neden biliyor musunuz Laz böreğini campliyorum? At ultini. Tam 1'deyken aynen EQ atıp vuracağım. Neden tam 1'deyken yaptım bunu? E'sini atacağım bildiğim için. Kata güzel oynuyor. Aha. Hı hı. Güzel ejder de aldık abi bedavadan. Ne güzel ya bugün. Çarvan güzel çar ya. 7 dakikada 9 kill arkadaşlar. 9 kill asist 7 dakikada. Hı. Okey. Asist alamadık ama it's okay ya. Flash'ı aldık. Şunun redini çalacağım. Bana gelmezler inşallah. Hızlıca alıp çıkalım buradan. Gelecekler gibi hissediyorum şu an ya. Lütfen gelmeyin ya. Vardı yoktu orada çocuğun. Tam gelmedi ama potainler. Okey. Tamam şu an çağrı Lux'a ama too late abi. Aldım gidiyorum.
İyi oynuyor herif. Adam içinde öldü. Bakalım kata gelecek. Katı çünkü biliyorum yani. Net gelecek bana. Aa, Lux da gelmiş. Okey, ben çıktım buradan. Görüşürüz. Master'ı iki kere şey 6 kere ölmüş. 2 2 asisti var. İtem yok. Çok adam akıllı yani, kesiyordu. Üf, tamam be. Aman aman tamam, helal. Helal kanka. Aferin sana. Şu adam yolda keser inşallah bot lane'im. Blamer toxic bot lanem. Dediğimizi alalım. Herald alalım. Master Yi'nin Blue'sunu alalım. Bak çok orman dönmüyorum arkadaşlar. 9 dakikada 11 kill asist. Dakikaya geçen asist yaptık şu anda. Böyle oynamış şampiyon. EQ at vur geç. Bütün takımı taşıyoruz. Biraz fazla öldük ama 2 kere fazla. Yani bununla %100 win rate'im var arkadaşlar. Anladınız mı yani? Ve Best Elmas 1 Master Elo diyorum size yani. Yani Magician Souls bakabilirsiniz şeyden, Instagram adresinde paylaştım hesabı. Adam para vermiyor ya. Vallahi para vermiyor. Biraz geç kaldık ama okey, sorun değil. En azından kestik onu. O ne? Bir şeyler oldu orada. Ben salağına yardım etsem mi düşünüyorum da şu anda. Dur oğlum. Beni de keser ha. Gibisin de. Aha. Kesim ki ultisi yok. Bye bye. Bye bye bebiş. Güzel. Ama eşek ya cidden iyi oynamak hikmeti, bizimkisi AFK. Bu millet salak la. Çok salak oğlum server. <laughs> Abi hiç gülesim yok, çok salaklar ama oğlum bu kadar nasıl salak olabiliyor insanlar? Ekmek mi yemiyorlar acaba? Ekmek diyorum, et mi yemiyorlar acaba? B12 mi eksik? Komikler ya. Herhalde mi açamam şu an oraya? Sıfır yazayım. <laughs> Kör falan galiba. <laughs> Ay, ay. Dalga geçiyordu kanka. Dalga geçseler maalesef ciddiler ya. <laughs> Of of. Ejder alacağım hacı. Bota gank atmam lazım şimdi. Plate az ya. Botu düşürerek daha iyi. Daha az olur. Bizim kaçma skill'leri yok. Lux artı şey MF. Botu bir gankleyeceğiz abi. Bot öldü mü lan? Galiba öldüler. İyi ölürseler iyi. En azından iki tane şey. Ama ölmemiş. Geçmişler güzel. İyi. Scuttle'ı kim almış lan? Kata mı almış bunu? Mastery toptaydı. Biri almış bunu ama. Bu da geliyor toplanmaya. Ya çok zeki olduğum için oraya uçacağımı bildiğim için arkadaşlar ne yaptım? EQ attım. Yoksa ölmüştü bu adam. Alalım. Aha. Aha. Hii. Aman. Patlıyorduk valla. Mastery çok iyi geldi. Tam kesiyordum adam Mastery geldi. Keser mi acaba herif? <laughs> Kudurtuyorum herifleri. <laughs> Ne güzel çarsın oğlum Jarvan ya. Ata nerede? Aa, aslında Kate şey ölebilirim ya şeye. Lux'a. Niye derseniz Bingo shutdown veriyorum. Adam support ve tek atıyorum. Kaçamıyor benden. Yani onun kill alması beni yormaz. Shutdown transfer kötü olmadı bence. Ya da farm'a atınca intikam alacak benden. Salak lan bu Kate. Bu Kate kafaymış. Vallahi kafaymış Kate. Ciddi söylüyorum, normal değil. İntikam almakla alakası yok ki. Gank attım. 75 gold aldım. Zamanımı ultimi harcadığıma göre oradan bir şeyler almam lazım. Farm aldım. Çok basit. Ah, neyse bakalım. Yapacak bir şey yok abi. Maalesef yapacak bir şey yok.
Böyle bir Q salsam okey. Ya da salalım iki tane. Adam bu gitmem lazım şu an arkadaşlar. Rahat taşıyor ya. Ama işte takım oyunu abi. Bu şampiyonu takımımız kötüyse hiçbir şey yaramıyor. Öyle diyeyim ben size. Çünkü elo'dan çıkmak için iyi değil yani. Ben çok iyi oynadığım için şu an bu adamları taşıyabiliyorum. Baksanıza heriflere yardım ediyorsunuz. Bir anama sömeklere kaldı. Yok şöyle, yok böyle, yok öyle, yok şöyle. 58 tane laf söylüyor herifler bana yani. Mesela şu adamı gank atmak lazım. Atmayacağım abi. Selamünaleyküm. Geldim ki ona. Abi hiçbir şey yok çocuğun acı. Hiçbir şey. Ejder almam lazım. Ejder'e gidelim. Ata çıktı. Ben de çıkayım dayanamayacağım mallar yoksa PC parçalayacağım. <laughs> Yani 16 dakikada 20 kill aldırdık adamlara. Hiç ne ejderden herif hiçbir şey almıyor abi adamlar. Master ormana giremiyor. Güçlü çar abi dedim ya size. Olay bu. Yani neden 100 bin rating var bu yüzden işte. Çok güçlü. Ne kadar maymun dayısı takıma. Anladın, taşıyor. Adamlar kötü. Kötünün de kötüsü. Ama taşıyor. Niye? Güçlü şampiyon çünkü abi. Sadece Kenan videosu çekeyim dedim. Vurmuyor çar yani. Litobaf atmış. Vurmuyor. Jarvan oynuyor. Taşıyabiliyorsan Kenan taşıyamaz mı? Gerek yok lan flash'a. Vuruyorum ben. Ulti atardım yani gerek olsa. Hiç yok mu lan? Ha, MF varmış. <laughs> Oğlum Lux'an oyundan çıkmıştı. Yalancı Lux. <laughs> Kandırıldık. <laughs> Çıkıyorum ben deyip adam oynamaya devam ediyor. Şerefsizsin oğlum sen. Korkuyorlar. Ceza almak. Niye kata çıkmış işte. Kata ama çok gank yedik ya adam yani. Çok öldü abi. Duramadım midde. Bak yani 2 level iken mid'e geldim iki kere üst üste. At oğlum trap altına. Tak yat oğlum aşağı darali. Ama niye FF vermiyor ki? Zaten 6 4 çekmiş, kata az puan gidecek. Çıkın oyundan. Size Death Dance lazım ya. Bu adam heal artı şey attı. O çok hızlı flash attı arkadaşlar. Ultimiz değmedi adama fark ettiniz. Jarvan'ın ultisi counterlanabiliyor. Çok hızlı atmanız lazım. Yani nasıl oluyor söyleyeyim ben size. Ultisini attığı an flash atarsanız ulti vurmuyor. Öyle diyeyim size. Az önce şansa yaptı ama.
Nerede acaba bu çocuk diye bakıyorum. Ben iyi keser. Yo ne iyi. Bir şey değil mi? İyi Fedos'a taşırmış oyunu. Kesiyordu, gördünüz mü? Kesiyormuş ha. Aha, Lux çıkmamış oyundan. Oy, oy reflekse bak. Oy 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 oy. Fena. Kızgın. Kızgın Popopis. GGVP. O harekete bence FF at. Jarvan'ın güzelliği bu abi. EQ flash atınca adamı zıplatıyor adam. Flash atsa da kaçamıyor. Onu işte mekanik refleks istiyor. Bu biraz tabi TR'de yapılabiliyor da West'te mesela ping çok yüksek ya. Orada yapamazdım bu hareketi yani. İşlemez. Çünkü West'te böyle 0-1-2 MS oynuyor yani. Hani diyorsunuz ya biraz geç gidiyor. Oynuyor az bir şey. Bunu raporlayalım. Bence bilerek West oyundan çıkmadan çünkü yaptığı hoş bir şey değil. Jarvan oynayın abi, güçlü. Burada böyle yapın. Dead Dance, Sterak bir de korucu melek. İzle çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.